Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili balıklar, hanımlar, beyler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız her halimize şükürler olsun diyelim. Aşk, iş, kariyer, şöyle bir niyetleri ve dilekleri tutabilirsiniz. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Bu arada kanalıma galibela zamandan beri destek veren, beğeni ve yorumla esirgemeyen hepiniz iyi ki varsınız. Sizleri de destekleyenleriniz gani gani olsun diyelim. Evet, bazılarınızın geçirdiği bir rahatsızlık mı var? Ciddi anlamda problemleriniz gündeminizde olabilir ama bu problemleri göz ardı ve kulak arkası yaptığınız zaman sanki birazcık daha rahatsızlıklarınız nüksedecek gibi. Bir kontrolden geçme, sağlık ile alakalı bir takım tetkikler ya da her neyse yaptırdıktan sonra sanki böyle gerekli işte tedavi sonucunda böyle çok da korkulacak bir şey olmayacak gibi. Birazcık vücut ile alakalı fizyolojik anlamda çok fazla yorgunluklarınız, aynı zamanda kafaya taktığınız çok fazla konular da var. Bazen sizi ilgilendirmeyen konulara dahi yani bir maydanoz olma gibi durumlarınız var. Buna siz de kızıyorsunuz. Neden diyorsunuz? Özellikle de böyle isminizde İ harfi var gibi, İzmir'in İ'si. Her halta karışmamalıyım, her halta maydanoz olmamalıyım. Beni ilgilendirmeyen, alakadar etmeyen konulara balıklama dalmamalıyım. Böyle balıklama dalarsam, işte yüzmeyi de bilmiyorsam derinlerde boğulup giderim diyor gibi bazılarınız. Çok kızıyorsunuz bu huyunuza. Sonucunda çünkü ne bileyim birilerinden ne takdir alıyorsunuz, ne teşekkür alıyorsunuz. Yani size müteşekkir olmuyorlar. Tam aksine size karşı yüzünüze gülseler de ardınızdan konuşanlar her halta karışıyor ya da ne bileyim birazcık ortalıkta olumsuzluklar meydana getiriyor gibi konuşmalar var olarak görülmekte. Karma karışık Arap saçına dönmüş olaylar var. Bu Arap saçına dönmüş olayları sanki bir kişi düzeltecek gibi. O bir kişi artık her kimse sanki tek düzeltecek kişi o olarak görülmekte. İş yerinizde mi, kariyerinizde mi, sosyal hayatınızda mı, evliliğiniz ile alakalı mı? Böyle artık bilemiyorum. Sözü dinlenen, sözü geçen, her yerde eli kolu olan ya da kudret sahibi olan o kişi sayesinde her şey yoluna da girebilir. Sizin böyle bir ilişkiyle alakalı evliliğinizi toparlamak mı istiyorsunuz? Sevdiğiniz mi gitti, karınız mı gitti ya da kocanız mı kaçtı derler ya. Evlilik ile alakalı bir yıkım yaşamak üzeresiniz. Boşanmalara kadar varacak olan bir yıkım burada söz konusu. İsminizde burada sanki böyle aranızdan birinizin, nasıl desem, hem A harfi var Yani hem de böyle İ harfi var gibi. I da olabilir. Bir adağınız var. Yeniden geri gelirse ya da ikna edebilirse sanki küçük böyle bir koç kesme gibi durumlarınız da olabilir. Dileğiniz gerçekleşince adağınızı da yerine getireceksiniz. Hayatınızda böyle iki tane çok güzel bir ağaç çıkmış. Böyle nasıl diyeyim? İki kişiyle aşkta, dostlukta her neyse özlediğiniz ama ego yüzünden adım atamadığınız kişi her kimse bununla bir yakınlaşmanız, bir birleşmeniz gündeminizde olabilir. Müthiş bir değişim yapacak gibi gördüm kendinizde sizleri. Nasıl desem, eşiniz tarafından birileriyle bir muhalefet halinde misiniz? Bunlarla alakalı da bir sulh anlaşması, bir barış anlaşması yapabilirsiniz. Hiç yok yere sıkıntılar mevzu bahis olmuş. Aranızdan biriniz bir barışma söz konusu olmayacak. Hem E hem İ harfi var gibi görülmekte. Sanki ciddi sene böyle bir küslük ya da bir uzaklaşma sevdiğiniz kişiyle ya da karınızla olabilir. 2 ya da 3 çocuğunuz var gibi görünüyor. Kız çocuğunuz da var gibi burada özellikle. Yani ne oldu ne etti bilmiyorum ama ya boşanmadan sonra bir tatsızlık yaşadınız ya da boşanırken ciddi problemler yaşamış olabilirsiniz. Yani ne siz ne o çok fazla yani bir araya gelseniz de mutlu olma gibi durumlar yok gibi. İkinci bir sayfa açacak, farklı kişilerle yollarınıza devam edecek gibisiniz. Sanki Boğa burcundan bir kişiye fena aşık olmuşsunuz, fena tutulmuşsunuz. O kişi şu an evlendi mi, ne yaptı? Arada mesafeler var, uzaklıklar var ama halen telefon görüşmeleriniz devam ediyor. O kişiyi yeniden kendinize bağlamak için elinizden geleni ardınıza koymayacaksınız. Böyle şu an zaten siz de ikinci evliliğinizi yapacak gibisiniz ama çocuklar sizin yanınızda değil olarak görünüyor. Kabul ettirdiğiniz an zaten derler ya nikaha basacaksınız diye. Sanki Boğa burcundan gibi o kişi bayan olarak çok seviyorsunuz. Bir şekilde sizi kendine öyle bir bağlamış ki. Ama yüz yüze gelmeniz belki 2-3 yıl önce olmuş olabilir. Anın enerjisiyle uzaktan bir kere görmüş olabilirsiniz. Onun sonucunda böyle telefon muhabbetleriniz var gibi. Duramıyorsunuz, kendinizi de durduramıyorsunuz. O kişiye fena bağlanmışsınız. Onun isminde de bakın İ harfi var. Sizin isminizde de İ harfi var. Her iki tarafında isminde İ harfi bulunmakta. Biriniz balık burcu, biriniz de boğa burcundan gibi görünüyor. Hakkınız hayırlısı olsun diyelim. Nikah masasına oturtmak için bayağı bir uğraşacaksınız o kişiyi.
İçinizde burukluklar var. Maddi anlamda yeni bir iş kurma, yeni bir şube açma, bu şubenin ya da bu işin başına birini geçirme gibi durumlarınız olabilir. Ama o kişiyle de aranızda şu an bir açıklık mı var, bir soğukluk mu var ya da farklı bir şehre mi taşınmak üzere onu mu ikna etmeye çalışıyorsunuz? Yani açacağınız veya açtığınız bir şubenin başına biriyle bir iş yapmak, ortaklaşa bir çalışmak istiyor gibisiniz. Çok farklı planlarınız var. Planlarınızı hayata geçiriyor gibisiniz. Aranızdan birinizin hakikaten planları tıkır tıkır yolunda gidecek, tıkır tıkır işleyecek olarak görülmekte. Böyle sanki balıklar birisini bir tebrik edeceksiniz ya da birine ufak bir böyle çocuk ya da bebek ile alakalı ufak bir hediye alabilirsiniz. Yani güzel, hoş bir sürpriz size yapmak isteyen de bir kişi burada bulunmakta. Kaplumbağa gibi ağırdan giden işiniz artık böyle hızlanmak üzere diyebilirim. Eyleme geçeceksiniz, cesarete geleceksiniz. Şimdiye kadar cesaret edemediğiniz konularda artık cesarete geliyor gibisiniz. Haneniz ile alakalı bir takım sıkıntı ve problemleri aşmak üzeresiniz diyebilirim. Evet, bazı sıkıntılarınız var, bazı problemleriniz var ama herkeste olduğu kadar. Yani ben dört dörtlüğüm diyen, hiçbir şekilde sıkıntı yaşamıyorum diyen zaten yalan söyler. O da tadı, tuzu, biberi diyebilirim. Ortalığı karıştıran bir kişi görünüyor. Bu siz misiniz? Karşı taraf mı, bunu bilemedim. Ama sanki bakın siz de olabilirsiniz, karşı taraf da olabilir. Bu o kadar böyle resmen ortalığı karıştıran böyle birisinin varlığından bahsetmekte fincanımız. Ona onu diyor, buna bunu diyor, şunu şuna diyor. Ağzını tutamayan, birinden bir lafı duyduğu an diğerine ileten. Yani bir ağzında bakla ıslansın derler ya, ağzında bakla ıslanmayan. Yani insana dost niçin lazımdır? Kötü günde lazımdır. İnsana arkadaş niçin lazımdır? Kötü günde lazımdır. İnsana insan niçin lazımdır? Gene kötü günde lazımdır. İnsana kardeş niçin lazımdır? Gene kötü günde lazımdır. Beşinciyi de siz bulun. Yani böyle bakın, kardeşiniz mi, iş hayatınızda biri mi ya da aşk hayatınızda mı, kariyerinizde mi bilemiyorum ama bir kişinin yüzüne ortalık birazcık karışmış olarak görülmekte. Ortalığı karıştıran bir bayan sureti burada var olarak çıkmış. Yani o kişi yüzünden ipler birazcık daha ya gevşemiş ya da kopmuş. Yani onun ağzı biraz durmamış gibi, gevşek ağızlı. Yani ben şöyle söylerim, ben böyle söylerim diye gevşek ağızlı olan biri var. Zaten bu kişinin huyunu da herkes öğrenmiş. O yüzden pek fazla bunun yanında bir şey konuşmayacaklar. Ya yanına milyon katıyor ya da o konuyu değiştirip de anlatıyor gibi. Yani kiminle, ne zaman, ne konuşmanız gerektiğini sizler çok iyi biliyorsunuz. Bilmeyenler de öğrenmiş gibi. Yani en azından bu insan ben kötü olduğunda olanı olmayanı, yalanını dolanını hepsini çıkarıyor gibilerinden biraz ağza fermuar vurmalar olacak. Şakalar makalar, şakalar kaka olmuş olarak görülmekte. Hani Hani hiç kimse hiç kimseye de derler ya, espri yapamayacak mı, şaka yapamayacak mı? Gün gelip bir ayrılık olduğunda o şakalar gerçekmiş gibi mi anlatılacak gibilerinden. Ya da kendi lafları beni yapmış gibi mi anlatılacak gibilerinden. Bunlardan hep arınacaksınız ama biliyor musunuz? Bütün yanlış anlamalar, tatsız hadiseler, olumsuzluklar. 3 tane bayandan sanki bir sıkıntı almış gibisiniz. Bunların isminin birisinde Diyarbakır'ın D'si var gibi görünüyor. Diğerinde A harfi olabilir, T harfi olabilir. Yani bilemiyorum artık. Bunlara karşı da birazcık sabır olacaksınız. Sabır çalıştırması enerjisinde olacaksınız. Hafif kilolu, böyle orta yaşlarda gibisiniz. Her şeyi kafaya takmayacaksınız. Her şeyi kafaya taktığınız için sıkıntı, sorun, stres hak getire derler ya. Kendi kendinizi hasta yapabiliyorsunuz. Siz kimde ne kadar değerliyseniz o kadar onlara değer vereceksiniz. Yani azıcık aşım, kaygısız başım diyecek, hiç kimseye karışmayacak gibi gördüm sizleri. Ne bileyim, konuşmalar, ufak tefek muhabbetler an gelip büyüyebiliyor ya da yanlış anlaşılmalara yol açabiliyor. Kapı eşiğinde bir konuşmalarınız olacak. Gelen misafirleriniz arka arkaya olacak. İki araba size gelecek olan misafirler burada görülmekte. Bir yerden bir yere geçerken de uğrayabilirler. Misafirperverliğiniz ön planda olacak. Evinize, hanenize derler ya, düşmanın dahi gelse dört dörtlük davran diye. Yani evet, dört dörtlük olmasa da o derece davranma kabiliyetiniz var aranızdan birinizin. Gayet güler yüzlü, gayet neşeli karşılıyor gibisiniz. Gene hanenize bilemiyorum böyle birileri gelecek gibi. Gene bu hafta misafirperverliğiniz ön planda olacak balıklar. Yani bakalım kartlarımız neler söylemek ister. Yani böyle anam benim kız da içeride oyun oynuyor. Neyse hızlı hızlı bakayım geçeyim. Korkularınızdan, endişelerinizden, kaygılarınızdan, sorunlarınızdan ve problemlerinizden inşallah halas olacaksınız. Birine karşı yaptığınız yargısız infaz olabilir, ön yargılı olduğunuz konular olabilir. Bunu yapmamalıydım diyor gibisiniz. Ben ona bunun için yaptım. O bunu hak edecek ne yaptı bana? Özellikle aranızdan birinizin büyük pişmanlıklarınız var. Kesinlikle ve kesinlikle o bunu hak etmemişti dediğinizi duyar gibiyim. Bakın resmen başınızı avucunuzun içine koymuşsunuz. Asla ve asla o bunu hak etmemişti diyor gibisiniz. Ona bunu nasıl yaptın? O bunu hak etmemişti. Kesinlikle ve kesinlikle bu şekilde davranmamalıydım. Ya da işler bu raddeye kadar gelmemeliydi. Geceler boyu sizi uyutmayan, geceler boyu sizi düşündüren, düşünmekten yani Helak olmamışsınız ama o dereceye gelmişsiniz. Kendi kendinize yapıyorsunuz. Yapmayın arkadaşlar. Kendi kendinize bunu yapmayın. Olan oldu, biten bitti. Olmuşla ölmüşe maalesef ki çare bulunmaz. Sizi uyutmayan bir sıkıntınız var. Özellikle kendinizde bir suçluluk duygusu hissediyor gibisiniz. Yani bilemiyorum, birisine karşı yargısız infaz ile alakalı da olabilir. Ya da yanlış bir karar, yanlış bir böyle durumdan ötürü çok fazla kendinizi suçluyor gibisiniz. Bir takım gizli düşmanlıklara karşı böyle nasıl diyeyim, bu hafta içerisinde bu kartın diğer bir anlamı da bu harabenin altında muazzam bir hayat yatar der. Yani olması gereken oldu gibi de düşünebilirsiniz. Bir takım tatsız hadiseler olmuş olabilir ama bu tatsız hadiseler güzel gelişmelere de yol açmış olabilir. Bu yüzden evet sıkıntılar yaşadınız, imtihanlardan geçtiniz ama bu imtihanınızın ödülü hani büyük olacak gibi. Aranızdan birinize hakikaten hayat ödülünü verecek olarak görülmekte. Kutlamalarınız var, güzellikleri, böyle iş, kariyer, aşk, konu her ne olursa olsun büyük sürprizleri ve mucizeleri inşallah hayat size hakikaten hak ettiğiniz o ödülü verecek olarak görülmekte. Mutluluktan havalara uçacaksınız. Mutluluktan adeta ağzınız açık kalacak. Çok fazla üzüntü, çok fazla sıkıntı çekmiş gibisiniz. Özellikle nefsinize hakim olamadığınız durumlar ile alakalı birazcık daha kendinizi törpüleyeceksiniz. Birazcık daha nefsinize hakim olacaksınız. Bazılarınızın etrafında saplantılı bir aşık olabilir balık burcu hanımları. Balık burcu beyleri ise kendi nefsiniz uğruna gül gibi giden bir ilişkiyi sonlandırma noktasına siz getirmiş olabilirsiniz. Evet, karşı taraf sizinle konuşmuyor, görüşmüyor olabilir ama bunu onun eline siz verdiniz. Onu buna siz mecbur kıldınız da diyebilirim. Sanki o kişiye bir takım zararlar vermiş gibi gördüm sizleri. Sizi çok seven, size çok değer veren, belki de sizi canından çok seven bir kişiye büyük yanlışlıklar bazılarınız yapmış gibi balık burcu beyleri için ve sevgili olanlar için söylüyorum. Evli olanlara gelecek olursak eşinize bir hediye alabilir ya da eşiniz size bir hediye alabilir. Aradaki ufak tefek kırgınlıkları ortadan kaldıracak gibisiniz. Geçmişte yaşamayacaksınız. Olan oldu, biten bitti diyecek. Geçmişte yaşamayacaksınız. İçinizdeki cevheri ortaya koyacak. Yeni iş fikirleri, dahiyane fikirler ortaya koyabilirsiniz. İş ve kariyer anlamında zaten ailenin bel kemiği olabilir bazılarınız. Elinizden gelen her işi yapıyor. Her konuya vakıf gibisiniz. Yani uğraştığınız konularda evet başarılı olabiliyorsunuz. İlla bir holding yönetmeniz gerekmiyor. Yaptığınız iş her neyse o iş ile alakalı Bazılarınız hakikaten canla başla çalışıyor gibisiniz. Çalışmalarınızın karşılığını da kat be kat inşallah alacak olarak gördüm sizleri. Hanımlar için söylüyorum, kalbinizden birini aforoz etmiş gibisiniz. O kişi yeniden kalbinize girmek için uğraşacak. Beyler için de sevgili olanlar, aklınızdaki kişi birazcık sizi kalbinden çıkarmış olabilir. Kalbine girmeniz imkansız mı? Evet, imkansız gibi görünüyor. İmkansız yani aşılır mı? Orası Allah'a ve size kalmış gibi görünmekte. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sevgili balıklar. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.